Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda cehennemin azabından ve dehşetli ateşinden bahsedeceğim. Cehennem azap yurdudur. Yüce Allah büyük günah işleyen müminleri, yani günahı kebaire dediğimiz büyük günahları işleyen müminleri ve kafirleri, müşrikleri, Allah'a şirk koşanları, inkar edenleri cehenneme atacağı pek çok ayeti kerimede Cenab-ı Allah vaid etmektedir. Yani azabından bahsetmekte ve kafirlerin, müşriklerin ve büyük günahkarların cehenneme gireceğinden bahsetmektedir. Dünyadaki bütün iyilikler, güzellikler cennete doğru akarken, bütün kötülükler ve kötülüklerden kaynaklanan şerler, bunların hepsi cehenneme akarak cehennemin ateşini teşkil ederler. Yani kişi cennetteki nimetleri dünyadan gönderir, yapmış olduğu amellerin sonucu olarak orada ortaya çıkar. Aynı şekilde dünyada işlemiş olduğu şerlerin karşılığı olarak da kendisine ateş olarak döner. Cehennemin ateşi iki nevidir. Birincisi maddidir, diğeri manevidir. Maddi ateş bildiğimiz malum ateştir ki bunun da mertebeleri vardır. Sıfırın altında donma derecesi vardır. Sıfırın üstünde ise yanma derecesi vardır. Dolayısıyla cehennemde sadece demek ki ateşle azap dendiği zaman sadece yanma olmayacak, donma da olacaktır demektir bu. Ve müminlerin, yani günahkar müminlerin cehennemdeki durumu ise o ateşin elbette ki hamam sıcaklığı gibi bir sıcaklıkta hapsedilmesi şeklindedir. Nitekim cehennemde bu şekilde azap edildikten sonra cehennem ateşle doldurulur ve kafirlerin üstüne, müşriklerin üstüne kapatılır. Dolayısıyla onların daha cehennemden çıkma ümidi kalmaz. Çünkü cehennemin 7 tane mertebesi vardır. Yani 7 kattır. Dolayısıyla en üst katı cehennemdir ve orada günahkar müminler girecektir. Ama mesela münafıklar İnnel münafıkine fiddekil esfeli minen nar ayeti kerimesinde ifade edildiği gibi cehennemin en alt mertebesindedirler. Diğer mertebelerde mesela sair vardır, sakar vardır, cahim vardır. Bunlar da diğer cehennemlerin isimleridir ki kişiler şirk ve günahlarının büyüklüğüne göre, zulümlerine göre ne yapılacaktır? Buralarda azap göreceklerdir. Şimdi cehennem azabı dediğimiz zaman sadece ateşli azaptan ibaret değildir. Manevi azaplar da vardır ki manevi ateşler de vardır. Nedir bu? Mesela bir insan acı bir haber duyduğu zaman ne der? Eyvah yandım der. Şimdi bu maddi olarak bir yangın değildir. Ya kalbin yanmasıdır. Dolayısıyla kişi cehenneme gireceğini anlayınca öyle pişman olacaktır ki o pişmanlık ateşi onu yakacak. Bu pişmanlık ateşi cehennemin maddi ateşinden daha dehşetli bir şekilde kendisini ne yapacaktır? Yakacaktır. Sonra dostlardan ayrılık ateşi vardır. Kişi cehenneme gireceğini anlayınca Amel defteri soldan verildiği zaman dostlarına sarılacak ve uzun müddet ağlaşacaklardır. Çünkü cehenneme girdiği zaman cehennemde zulmet vardır ama aydınlık yani nur yoktur. Dolayısıyla cehenneme giren bir insan karanlık bir azapla karşılaşır. Yani dolayısıyla orada birbirlerini görme imkanı yok. Dolayısıyla yalnızlık var. O yalnızlık içerisinde, karanlık içerisinde olduğu için de kimsenin kimseyi görmesi mümkün değil. Bu da dehşetli bir azaptır. Cenab-ı Hak bizleri bu gibi azaplardan korusun. Ayrıca cennetten mahrumiyet ateşi vardır. Yani cennetin onun yüksek nimetlerinden mahrum olmak ne demektir? Sonra pişmanlık ateşi vardır. Keşke dünyadayken biz de salih amel işleseydik, biz de efendim iman etseydik diye böyle pişman olacaklardır ki Kur'an-ı Kerim onların pişmanlıklarını Ya Rabbi bizi tekrar dünyaya gönder de sana ibadet edelim şeklinde yalvarmalarını ifade ederek bize haber verir. Dolayısıyla cehennemdeki azabın bu gibi nevileri vardır. Cenab-ı Hak bizleri cehennemin ateşinden korusun ve cehenneme götürecek şeylerden de korusun. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua edin buyuruyor. Allahümme inni es'elkel cennete ma karrabe ileyha min kavlin ve amel. Allah'ım bize cenneti nasip et. Cennete götürecek amelleri de bize nasip et. Çünkü cennete o amellerle gideceksiniz. Sizin ameliniz yoksa, imanınız yoksa nasıl gideceksiniz? Aynı şekilde ve eûzü bike minen nar. Ya Rabbi cehennemden koru ve cehenneme götürecek olan kötülüklerden de bizi koru diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Böyle dua edin buyuruyor. Dolayısıyla cehenneme de insanın kötülükleri götürür. Peki cehennemden kurtulmanın çaresi nedir? Çaresi iman ve salih ameldir. Emir dairesinde hareket etmektir. Allah'tan korkmaktır. Allah'ın birliğine iman etmek, onun kudretini, ilmini, iradesini kabul etmek, buna teslim olmaktır ki buna İslamiyet denir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizi cehennemden muhafaza eylesin dediğimiz zaman cehennemden bizi koruyacak olan amelleri işlememiz gerekiyor. Yine bizi cennete verdiği zaman biz onun gereği olan salih amelleri yapmamız gerekiyor ki oraya gidelim. Cenab-ı Hak bizleri cehennem azabından korusun, cennetin nimetlerini lütfetsin. Bunun için de bizi salih amellere, imana, imanda kemale ermeye ve o yollarda gitmeye nasip etsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.